3-5 tokatlayın bir mikrofon takarım yakaya gün iç. Kanka kanka taksana şu mikrofonu tokalayıp Allah aşkına. Kanka bir yayında sen açsana Oppenheimer. Vallahi ne olur bekliyoruz. Hadi kanka. Hadi. Tanım, Twitter yumurtalarını, ekşi trollerini ciddiye almaması gereken Twitch demirbaşı. Not, Pekvan bacımız kırmızı çizgimizdir. Edit, sevmiyorsanız niye yazıyorsunuz, yıkık mısınız? Ek edit. Bu adam YouTube'a video atmayarak 500K'dan fazla abonesi <laughs> var. Nenesinin kafasına yumurtayla smaç basandan da daha fazla para. <laughs> Yumurta smaç. Çok teşekkür ederim. Asabi kedi. Çok teşekkür ederim. Sektör sektör sektör. Amına koyayım, Türkiye'de sadece LoL oynanırken insanlara gelip ben burada yavaş yavaş anlattım. Dedim ki arkadaşlar ufkunuzu açın. Güzel güzel oyunlar var. Gelin bakın size bir Prison Architect göstereyim. Gelin size bir Arma göstereyim. Gelin bakın böyle oyunlar var. Yani şimdi oyun zevkini bana borçlu olup abi çok teşekkür ederim. Gerçekten ufkum açıldı. Çok güzel oyunlar oynuyorum diyen insanlar mevcut yani. İsterler hiç göstermedim. Gösterdim. Gösterdim. Yalan. Ben bu Hasan abi getireceğim. <laughs> Sektöre hoş geldin. Yalan olmasın. Ben de anlamıyordum birinin oynadığı oyun izlemenin mantığını. Kardeşime kızıyordum. Onu bunu izleyeceğine git çalış lan derslerinde. Ama o iş öyle değilmiş. Evet Kemal, bunu öğrenmiş oldun reis. Bunu <laughs> öğrenmiş oldun reis. En son Arma oynadığında bekardım. Şimdi 4 çocuğum var. Wow. Aa, en son ne zaman hikayeli oyun oynadın diyenler? Daha geçen ay Yes Your Grace oynadık mesela. Bak yazmış birisi. Tabi bu AAA olmadığı için sayılmıyor. Amına koyayım, 2D oyun mu oynanır? Amına koyayım. En AAA oyun oynayamıyorsun sen. Selamlar, bu ilk bağışım sana. Pek kafama takmam ve umursamam bu durumları ama paylaşmak istedim. Daha önceden bot dediğin kişinin artık ben de bot olduğunu düşünüyorum. Onu pek izlemem fakat geçen gün merak edip yayınına baktım. Devamı geliyor. Wow. Wow. Eskiden izlerdim ama bozdu diyen ekşi yazarın %90'ı maksimum 18 yaşında. Jahrein ilk yayın açtığında bu çocuk çarpım tablosu öğreniyordu. Üzücü. Wow. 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 Sherlock birisi şu an. Dur müziği verelim abi. Sherlock Holmes theme verelim. Renten ten terere ten ten.
Geliyor. Scheiße. Scheiße. Tamam, Ekşi Sözlük defterini kapattık arkadaşlar. O Circle Jerk'ü yalnız bıraktım. İkinci donate atmadan parasının bitmesi yok mu peki? Anadolu Lisesi'ne laf atan eziklerin %99'u eminim meslek lisesinde okumuş ve ezikliğini yaşıyorlar bunun. Senin benim gibi iyi bir lisede okuyamadıkları için kuduruyorlar. Kanka o saldırı çok iyiydi ama ya. Ben hala favorim bak, Antalya Anadolu Lisesi'ni yerdiği sahne favori sahnem abi. Yani abi ne yapayım? Antalya'da yaşıyorduk. En yüksek puanlı oydu. Ona gittim. Ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Ne yapayım? Lise mi yaptırayım babama? Dünyadan adam toplayıp en iyi öğretmenleri ne yapayım? Ne yapayım abi? Ne yapmamı istiyorsunuz? Oxford vardı <laughs> Antalya'da da ben mi okumadım? Antalya'da o vardı. Benim babam doktor ulan. Watashi mo ototo desune. Sensei desune. Chat'indeki random gülüşleri takip ettim. 30-40 mesajdan biri aynı random gülüşü atıyor. Farklı kişilerin uzun aynı gülüşleri 30-40 mesajda bir tekrarlaması çok zor. Such as HNJKJ böyle farklı random gülüşlerin tekrarlanması zor. Onunu sikeyim, müziği tekrar ver o zaman. Bu Sherlocklamış bu. Ne diyorsun? Yani sen diyorsun ki astas değil ama HNJ, KLJ, HNJ şeklindeki gülüşün aynısını farklı kişiler mi atıyor? Yalnız bir şey değil mi? Bu bizim Ahmetler keşfimizden daha next level bir keşif. Umarım o bug'ı fixlemezler. Ahmetleri fixlemeye başladılar çünkü yeni isimler uyduruyorlar. Ona baktım ben. Yeni isimler <laughs> geliyor. Efe gözü büyük. İkinci ayında hoş geldin canım. Vay amına koyayım. Yazılımcı arkadaşlar hadi yardıma. <laughs> Maden hoş geldin. Müslüman papaz Daisy mi geçeyim? Lan bu müzik nasıl o müzik değil? Bu müzik o müzik işte. Evet şimdi ne yapalım? Aslında ekip de burada ya. O zaman size soruyorum chat. Siz ne derseniz o. Siz ne derseniz.